Evet arkadaşlar, yapımına başlıyoruz. Öncelikle vücudumuzu yapacağız. Şöyle turuncu ipimizi aldık. Her zamanki gibi sihirli halkamızla başlıyoruz. Şöyle sihirli halkamı yaptım. altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar ikinci sıraya geçtik. İkinci sırada her sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yapıyoruz. on iki tane sık iğne yapacağız toplamda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü sıraya geçtik. Bir örüp bir artıracağız. on sekiz sık iğne yapacağız toplamda. İsterseniz buraya işaretçi koyabilirsiniz. Şöyle ben kendi ipimi koyuyorum. Bir ördüm. İkincisine iki defa girdim. Bir, iki, üç. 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 Toplamda on sekiz sık iğne olacak arkadaşlar. İsterseniz sayın bu aşamada.
Diğer sıraya geçiyoruz. Bu sırada da iki örüp bir arttıracağız. bir, iki tane ördüm. Üçüncüsüne iki kere gireceğim. Evet arkadaşlar, diğer sıraya geçtik. Şöyle parça bir ipim var. Bunu işaretçi olarak kullanacağım. Beşinci sıradayız. İşaretçimi takıyorum. Bu sırayı hiçbir arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. beş tane örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya bir tane popcorn yapacağız. Başını alıyorum. Altıncının içerisine iki kere de çekiyorum. Tekrar aynı ilmeğin içerisine iki kere de çekiyorum. Yani beş tane sık iğnemizi ördük. Altıncı sık iğnemizin içerisine beş tane aynı sık iğnenin içerisine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı yaptık arkadaşlar. Bakın şimdi ilmeğimi çıkartıyorum. İlk baştaki sık iğnenin içerisine girip ilmeğimi buradan çekiyorum. Ve burada yedinci sık iğneden örmeye devam ediyorum. Burada bakın ayak yaptık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne ördük popcorn'dan sonra yine aynı şekilde başını alıyorum. yedinci sık iğnenin içerisine giriyorum ve aynı sık iğneye beş tane ikili trabzan yapıyorum. Yine ilmeğimi bıraktım. İlk baştaki sık iğneye girdim. Buradan ilmeğimi alıp çektim. Tekrar örmeye devam ediyorum. Normal sık iğneleri. on bir tane sık iğnemizi de ördük. Başlangıç noktamıza geldik. <clears throat> Pardon. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğnemi ördüm. Burada arkadaşlar üç tane birden ilmeğimi alıyorum bu popcorn'un üstünden. üç tanenin içinden geçirdim. Bu üçünün üstüne bir sık iğne yapıyorum. Sonra örmeye devam ediyorum. İki bacağın arasında altı tane sık iğne. Yine aynı şekilde popcorn'un üstünden şu üç tane ilmeğin birden içinden geçiriyorum. Bunların üstüne yapıyorum sık iğnemi. Tekrar buradan örmeye devam ediyorum.
Şimdi diğer sıraya geçtik. yedinci sıradayız. yedinci ve sekizinci sırayı hiçbir arttırma eksiltme yapmadan yirmi dört sık iğne olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. İsterseniz örüp gelelim. Evet. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan iki sıramızı örüp geldik. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu sıradayız. bir, iki, üç tane örüyorum. Yine aynı şekilde popcorn yapacağız. Başını aldık. Dördüncü ilmeğimizin içerisine beş tane sık iğne, pardon ikili trabzan yapıyoruz. İlmeğimi bıraktım. İlk baştaki sık iğneye girdim ve çektim. Tekrar bir sonraki sık iğneden örmeye devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane <clears throat> sık iğnemizi ördük. Başını aldık. Yine onuncuya beş tane ikili trabzan yapıyoruz. İşaretçimizi değiştirdik. <clears throat> bir, iki, üç tane sık iğnemi ördüm. Yine aynı şekilde bu popcorn'un üstüne üç tane ilmeği alıyorum aynı anda. Ve bunun üstüne sık iğnemi yapıyorum.
dokuz tane sık iğnemi örüyorum. Diğerinden de yine üç tane sık iğneyi aynı anda alıyorum. Pardon, üç tane ikili trabzan ve devam ediyorum örgüme. Bakın ayaklarını ve ellerini oluşturduk. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Bu sırayı da bir örüp bir azaltacağız arkadaşlar. Bir tane ördüm. Bir tane azalttım. Bu sırayı böyle örüp gelelim. Evet arkadaşlar, altı sıramızı örüp geldik. Şimdi bu aşamada gözlerini takabilirsiniz. Gözlerini on altıncı ve on yedinci sıranın arasına şöyle buradan hesaplayacağız. Burası on dokuzuncu sıramızdı zaten. on sekiz, on yedi. Şu ikisinin arasında arkadaşlar şöyle aralarında işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek kalacak şekilde takabilirsiniz. Şurada benim elimde sekiz milimlik gözlerim var şu an. Bunu deneyeceğim. Eğer büyük geldiğini düşünürsem, evet, sekiz milim büyük geliyor arkadaşlar. altı milimlik gözlerle çalışabilirsiniz. sekiz milim büyük geldiği için ben daha sonra onu siyah iple işleyeceğim ağzını yaparken. Şimdi buradan geçiyoruz. yirminci sıradayız. iki örüp bir azaltacağız. bir, iki ördüm. bir azaltıyorum. Bundan sonrasını ise dört örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç, dört ördüm. bir azalttım. bir, iki, üç, dört ördüm. Bir azalttım. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Son kalan iki ilmeğimizde normal öreceğiz.
Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi üç örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç ördüm. bir azalttım. Arkadaşlar yirmi birinci sıradayız. üç örüp bir azaltarak bu sıranın için tamamını bitireceğiz. Toplamda yirmi dört ilmeğimiz olacak. Ondan sonraki sırada yirmi ikinci sırada ise bir tane bir örüp bir azaltacağız. Diğerlerini de iki örüp bir azaltacağız. Ve on sekiz ilmeğe kadar düşüreceğiz. Şimdi on sekiz ilmeğe kadar düşürüp gelelim. Evet arkadaşlar, en son sıramızda da bir örüp bir azalttık bir tane. Ondan sonrakilerini iki örüp bir azaltarak sıramızı bitirdik. Toplamda on sekiz sık iğnemiz kaldı. Şimdi bu sırada ise tekrar bir örüp bir azaltıyoruz. Bunun öncesinde içini dolduralım arkadaşlar. Şöyle bir ördüm, bir azaltıyorum. Şimdi arkadaşlar toplamda on iki ilmeğimiz kaldı. En son kalan bu on iki ilmeği de altı azaltma yaparak bitireceğiz. Evet, kafamız da bitti. Bu en son bitirme işlemini yapmadan önce kontrol edin. Kafasında ya da vücudunda hani size eksik gelen elyaf varsa yumuşaklığını, sertliğine göre ayarlayın. Ona göre bitirirsiniz. Şimdi arkadaşlar göbeğini yapacağız. Bunu keselim. Bunun için arkadaşlar iğne ipi takıp şuralardan tekrar geçip son olarak bitirebilirsiniz. Ya da şöyle hemen çekerek de bitirebilirsiniz. Şöyle minicik Charmander'ımız hazır. Yine sihirli halkamızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemizi yaptık, sıkıştırdık.
Şöyle kaydırma yöntemiyle birleştireceğiz. Her sık iğnenin içerisine ikişer tane yaparak on iki ilmeği çıkartıyoruz. Bunu ördükten sonra arkadaşlar bakın, tam böyle göbeğine oluyorsa burada hemen kesip dikebilirsiniz. Daha büyük olmasını istiyorsanız bir sıra daha gidebilirsiniz. Bir ördüm. İkincisine iki tane örüyorum. Bir ör bir artır şeklinde yapıyoruz ikinci sırayı. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sonunda ilmek kaydırmayla bitirdim ve bir tane zincir çektim. Yine bakıyorum. Böyle sanki daha güzel. Ha, dediğim gibi siz bilirsiniz. Az önceki hali daha güzel değilse sizin için öyle de yapabilirsiniz. Ama böyle çok büyük göründüyse gözüne az önceki gibi olsun. Dikmek için pay bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu da göbeği. Bunu böyle istediğimiz yerinden başlayarak vücuduna dikiyoruz. Şimdi siyah ipimizi takacağız arkadaşlar. Gözlerini ve ağzını yapacağız. Son olarak da kuyruğunu örüp bitireceğiz. Evet arkadaşlar, kuyruğumuzu yapmaya başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine beş tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş. Sıkıştırıyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Hemen işaretçimizi takıyoruz.
İlk sık iğnenin içerisine iki tane yapıyorum. iki sık iğne yapıyorum. Ondan sonrakilere birer tane. bir, iki, üç, dört. Yani toplamda altı sık iğne yapmış olacağız bu sırayı. Tekrar diğer sıraya geçiyoruz. Yine aynı şekilde ilk sık iğnenin içerisine iki tane yapıyorum. Geri kalan beş taneyi normal örüyorum. Böyle böyle arkadaşlar dokuz sık iğne yapana kadar kuyruğumuzu öreceğiz. Bakın şöyle kuyruğumuzun ucundan başladık. Artarak gidecek. Ondan sonra ucunu yapacağız. Bunu hemen örüp gelelim. Evet arkadaşlar, dokuz sık iğne olana kadar arttırdım ve istediğim uzunluğu kadar ördüm ben. dokuz sık iğne genişliği sizin için azsa daha da fazlalaştırabilirsiniz. Bence bu kadar yeterli. Şuradan ilmek kaydırma yöntemiyle ve bir zincirle bitiriyorum. Dikmek için pay bırakacağız. Şimdi bunun ucu için arkadaşlar şöyle minik ipler kestim. İki tane kırmızı, bir tane sarı. Kuyruğun ucuna alevlerini yapacağız. Şuradan tığımı geçiriyorum. Bunları böyle çıkartıp bir de bunun içinden geçiriyorum. Yani ucunda düğüm olacak. Bunları böyle ayırıyoruz arkadaşlar.